Dört bana götten vurabilecek misin?
Bir şey geldi lan.
Sizin oradan atıyor 4.
Bir tane aslav imha. Raşla raşla, diğerine raşla. Diğerinin canı yok.
Nerede?
Şurada raşla raşla. Arkamızda diğeri. Bedran sallama. Patladık galiba ya.
Tova tova mı?
Atamıyorum. Aslav imha.
Patladı.
Hayır o değildi o, bir tane daha var.
Önümüzde geldi, önümüz. Oğlum aracın önü orası amına.
Aslav imha. Patlayıcı attı galiba o bana.